Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci yazılıya çalışmaya devam ediyoruz. Alacağız o yüzü, başka yolu yok. Başka yolu yok hocam. İlk videoda sayılar kısmını halletmiştik. Şimdi size kümeleri ve tam sayıları anlatacağım. Son videomda da kesirleri anlatacağım ve olayı bitireceğiz arkadaşlar. Yüzümüzü alıp mis gibi tatilimize çıkacağız. Ben hemen sorulara geçmek istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Gelsin o soru. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. Tamam, gelebilecek bir soru tipi. iki yüz on sayısının farklı asal çarpanları demiş. Şimdi biz bize verilen bir sayının asal çarpanlarını nasıl buluyorduk? Sayıyı yazıyorduk, çizgimizi çekiyorduk ve en küçük asal sayıdan bölmeye başlıyorduk. Ben bunu ikiye böldüm yüz beş. üçe bölünür mü? Evet. üçe böldüm otuz beş. beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Yani bu arkadaşın elemanları iki, üç, beş ve yediymiş. dört tane elemanı var bu arkadaşımın. Diyor ki on sayısının çarpanları. Şimdi on sayısının çarpanlarını tek tek bulalım. Her sayının bir ve kendisi bir çarpanıydı. bir çarpı on, iki çarpı beş, üçe bölünmez, dörde bölünmez, bitti. Bu arkadaşın elemanları da bir, iki, beş ve onmuş. Bunun da dört tane çıktı. Demek ki bunlar değil büyük ihtimalle cevap. Matematik kelimesinin harfleri diyor. Biz bu tarz sorularda, bu tarz tanımlamalarda her harften bir tane alıyorduk, unutmuyorsun. O yüzden fazla olan harfleri siliyorsun. Mesela burada M'den iki tane var. A'dan iki tane var. T'den iki tane var. E bir tane, I bir tane, K bir tane. Yani M, A, T, E, I ve K. Biz kümenin elemanlarını yazarken aralara virgül koyuyorduk. Arada virgül yoksa tek eleman diyorduk. Onu unutmuyorsun. Her virgül bir elemanı ayırıyor değerli arkadaşım. Şimdi bunda beş tane var. Cevap büyük ihtimalle bu. Ama ben şu arkadaşına bakmak istiyorum. Karesi sıfır ile yirmi arasında olan doğal sayılar demiş. Şimdi karesi sıfır ile yirmi arasında olan diyor. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş olur. Yani yirminin üstüne çıkar almıyorum. Bu arkadaşın da dört tane elemanı var. Karesi olan dört tane sayı var sıfır ile yirmi arasında. Dolayısıyla bunda da doğru diyorum. Yani burada farklı olan ahanda bu arkadaşmış dedim ve bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki yukarıda A ve B kümelerinin Venn şeması yöntemiyle gösterimi verilmiştir diyor. Bizim üç farklı gösterim yöntemimiz vardı. Liste yöntemi, ortak özellik yöntemi ve Venn şemasıyla gösterimi. Venn şeması dediğimiz bizim böyle eğriler içinde ya da kare dikdörtgen içinde elemanlarının tek tek yazıldığıydı.
Şimdi yukarıda A ve B kümelerinin diyor Venn şeması ile yöntemi verilmiştir gösterimi. A birleşim B ve A kesişim B'yi istiyor benden. Şimdi buradaki U şeklinde olan arkadaşım birleşim anlamına geliyordu. N şeklinde olan arkadaşım da kesişim anlamına geliyordu. Tamam. Birleşim neydi hocam? Birleşim bütün elemanları tek tek yazıyorduk ama hepsinden bir tane unutmuyorsun. O zaman şöyle liste yöntemiyle gösterelim. üç var, iki var, beş var, B var, A var. Bunları yazdık. Peki kesişim neydi hocam? Kesişim ise her ikisinde de ortak olan elemandı. Bak burada hop bunun içinde, hop bunun içinde hangisi var? iki var. Yani benim kesişimim de sadece iki ve bir elemanlıdır diyorum. Ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum arkadaşım. Demiş ki yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi küme belirtir demiş. Bunu sorabilirler. Hangileri kümedir, hangi küme değildir, hangisi boş kümedir falan filan gibi. Şimdi Kemal'in sevdiği günler diyor. Şimdi hocam bir ifadenin küme belirtebilmesi için herkes tarafından aynı anlaşılması gerekiyordu. Ben nereden bileyim Kemal'in sevdiği günleri? Bu kişiye göre değişen bir şey. Dolayısıyla bu bir küme belirtmez. Bunu geçtik. Bir basamaklı asal sayılar diyor. Şimdi bir basamaklı asal sayılarım ben iki, üç, beş ve yedi derim. Peki sen ne dersin? Sen de iki, üç, beş, yedi dersin. Dolayısıyla bu bir küme belirtti çünkü herkes aynı şeyi söyler. Dolayısıyla bu küme belirtti. Bu belirtmedi. Haftanın K ile başlayan günleri. Şimdi hocam haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. E, K ile başlayan yok. Küme belirtmiyor mu yani? Belirtiyor ama boş küme belirtiyor. Ya da bu şekilde gösteriyorduk. Neden boş küme belirtiyor? Çünkü K ile başlayan bir gün yok. Bu herkes tarafından doğru kabul edilir. Ben şimdi sana sorsam K ile başlayan bir gün söyle desem söyleyebilir misin? Hayır. Çünkü yok öyle bir gün. Sen de yok dersin, ben de yok derim. Dolayısıyla bir küme belirtir ama boş küme belirtir. Çünkü içinde eleman yok. Diyorum. Buna da artıyı koyduk. Uçan filler aynı mantık. Uçan fil var mı? Yok. Dolayısıyla bu da boş küme belirtir. Küme belirtir ama boş küme belirtir arkadaşım. Bu da doğru. Sınıfın en çalışkan öğrencisi. Bana göre Ahmet'tir, sana göre Mehmet'tir arkadaşım. Kişiye göre değişir bu. Dolayısıyla kişiye göre değişen ifadelere küme belirtir demiyoruz. Sınıfın en uzunu, sınıfın en kısası, okulun en yakışıklısı, okulun en güzeli, en çalışkan, en... Hayır. Herkes tarafından aynı cevap verilmek zorunda küme belirtebilmesi için diyorum ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum.
Demiş ki A kümesi Samsun kelimesinin harfleri demiş. Bakın bu ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş bir ifade. Şimdi ben bunu liste yöntemiyle göstereceğim. Samsun kelimesinin harflerinden her birinden bir tane alıyorsun. S'den bir tane aldım, bunu karaladım. A'dan bir tane var, M'den, U'dan, N'den. Şöyle bir yazalım. S, A, M, U ve N. Her birini virgülle ayırdığımda her biri ayrı bir eleman oluyor. Yani bu arkadaşım beş tane elemanı varmış. Eleman sayısı hayır. Az önce dedik beş. Bu kesinlikle yanlış. Bunu kandırmacalı olarak sorarlar, dikkat ediyorsun. Liste yöntemiyle gösterimiz Samun. Evet, Samun yazdık. Doğru. Venn şeması ile gösterimiz S, U, A, U, M nerede hocam? M'de olması lazım burada. Bu yanlış. Bu gitti, bu gitti, bu doğru. Yukarıda ifadelerden doğru olanları bulunuz demiş. Evet hocam, sadece iki doğrudur. Ben burada yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Biz eleman sayısını şu şekilde gösteriyoruz çocuklar. A kümesinin eleman sayısını biz beş olarak bulduk ve bu şekilde yazıyoruz. Yani burada bir tane küçük S harfi var. Onu şöyle kodladım ben. Eleman sayısının S'si gibi düşün. Orada S'yi gördüğünde eleman sayısı yani adedinden bahsediyor. Unutmuyorsun. Hemen bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki A kümesinin elemanları verilmiş, B kümesinin elemanları verilmiş, C kümesinin elemanları verilmiş. Veriliyor diyor. Buna göre yukarıdaki bir tamam. Şimdi tek tek halledelim. Sınavda bankonun bankosu gelecek. A birleşim C diyor. Tek tek yazıyorsun. A ve C'de bir var. iki her ikisinde de var. Bir tane alıyorum ortak olanlardan. üç burada var. dört burada var. beş yok. altı her ikisinde de ortak. Sadece bir tanesini alıyorum. Hangisinden aldığının bir önemi yok. Yani A birleşim C kümesinin elemanları bunlar. beş tane elemanı varmış. A birleşim B'nin bak eleman sayısını soruyor. Şimdi A birleşim B'yi bir yazalım biz hocam. A birleşim B eşittir diyorum. Liste yöntemini açıyorum. bir var, iki var, üç var, altı var, yedi var. Her elemandan bir tane alıyorsun. Bunu on defa söyleyeceğim sana az, en az bu videoda en az on defa söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş elemanlıdır. beşimi yazdım. A'nın eleman sayısını soruyor. bir, iki, üç, dört tane dördümü yapıştırdım. A birleşim B birleşim C diyor. Yani üçünün toplam elemanlarını sormuş bana. bir, iki, üç vardı, dört vardı. beş hiçbirinde yoktu. altı vardı, yedi vardı. Zaten daha fazla sayı yoktu. Bunu da bulmuş oldum. A kesişim C'yi sormuş. N harfi olan kesişimdi. Hemen elemanlarını tek tek yazalım. İkisinde de ortak olan iki vardı. Benim hatırladığım. Ve altı vardı. Dolayısıyla iki virgül altıyı yazıyor ve kapatıyorum listemi. Bu arkadaşları da halletmiş olduk ve hemen bir sonraki sorumuza geçtik. Diyor ki Matematik kelimesinin harfleri, Türkçe kelimesinin harfleri, kümeleri veriliyor diyor. Buna göre aşağıda verilen kümelerin eleman sayılarını bulunuz. Şimdi önce A'nın elemanlarını ben bir yazmak istiyorum tek tek. M'ler aynı, bir tane sildim. T'ler aynı, bir tane sildim. A'lar aynı, bir tane sildim. E, A, T, I, K. M, E, A, T, I ve K. Hepsinden birer tane aldım. Türkçe diyor. Ee, bakalım T'den bir tane var, Ü'den bir tane, R'den, K'den, Ç'den, E'den bir tane. Evet. Hepsinden tek tek birer tane varmış. Bunu yazalım. T, Ü, R, K, Ç ve E. Bunu da yazdık. Şimdi A birleşim B diyor. A birleşim B'de bütün elemanları alacağım ama hepsinden birer tane alacağım. Şöyle ben önce yazmak istiyorum uzun uzun. A birleşim B'yi. M var, E var, A var, T var, I var, K var. Bir kere A'nın hepsini aldım. Şimdi B'de de yani Türkçe'de ortak olanlardan almayacağım. T'yi almıştık zaten. T'yi almıyorum. Ü var. R var. K'yi almıştık. Ç var. E'yi almıştık. Burada görüyorsunuz. Dolayısıyla bunları almıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Size sizden rica ediyorum. A birleşim B, A kesişim B'nin eleman sayısını sorsa bile bütün elemanlarını tek tek yazın, yoksa kesinlikle gözden kaçıyor. E sınavda da puanımız gitmesin hocam, yüz alacağız yani. Diyorum ve kesişime geliyorum. Kesişimde hatırlıyorum ben burada E'ler ortaktı. Ee, şurada görüyorsunuz bakın çocuklar. Ee, K'ler ortaktı. Ve başka ortak yoktu. Bu da iki elemanlı diyorum ve içim rahat bir şekilde bir sonraki soruma geçiyorum. Geldik tam sayılara. Kümeler bu şekildeydi arkadaşlar. Her şeyini bahsetmeye çalıştım. Sonra sınavda gelebilecek soru tipleri bunlardır aşağı yukarı. Diyor ki kareli kağıtta verilen sayı doğrusundaki harflerin değerlerini bulunuz diyor. Şimdi bizim sayı doğrusunda sayılar bu tarafa doğru artıyordu. Bu tarafa doğru azalıyordu. Ortada da sıfırım vardı. Bir bir artıp bir bir azalıyordu. Tabi burada noktaları aralıklığını farklı değerlerde verebilir. Bununla ilgili bir short videoda paylaştım ben. Çok önemli. Bir sorumuza dönelim. sıfır, bir artırdım. bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bunu sırayla yazdık. Şimdi A değerimi eksi üç buldum. B değerimi eksi iki buldum. C değerimi bir buldum. D değerimi de üç buldum. Bu aralıklar bir bir değiştiği için bir bir yerleştirdim. Aralıklar bazen iki iki değişebilir, bazen üç üç değişebilir. Buna dikkat edeceğiz. Bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki tam sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sıralama kesinlikle gelecek. Sıralama yaparken rica ediyorum mutlak değerleri önce mutlak değer dışına çıkartıyorsun. Bu senin önceliğin. Mutlak değer dışına çıkartıp bir yazalım. Bu arkadaşımız artı yedi olacak. Çünkü mutlak değer bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığını ifade ediyordu. Yani her zaman pozitif oluyordu uzaklık ifade ettiği için.
O yüzden ben mutlak değer dışına bu arkadaşları pozitif olarak çıkarttım. Bunlar zaten bildiğimiz sayılar. Şimdi bana büyükten küçüğe doğru diyor. Unutmuyorsun ki sayılar ne kadar pozitif ve büyük olursa o kadar büyük. Negatif ve sıfırdan ne kadar uzaklaşırsa o kadar küçük oluyordu. Dolayısıyla burada en büyük yirmi bir. yirmi bir büyüktür diyordum. yirmi birden sonra burada benim gördüğüm bir on iki var. Sonra dokuz var. Sonra yedi var. Sonra sıfır var. Ve son olarak da eksi üç var. Negatif sayıların tamamı sıfırdan küçüktür. En büyük negatif tam sayım neydi? Eksi bir de unutmuyorsun. O bile sıfırdan küçük olarak kabul ediliyor sayın hocam. Diyorum. Eksik bıraktığım sayı var mı? Sayarak kontrol ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı vardı. Burada da altı sayı yerleştirdim. İçim rahat bir şekilde bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki, şöyle bir tık aşağıya kaydıralım, sorumuzu net görelim. Aşağıdaki termometrede Samsun'un sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Tamam. Adana, Edirne ve Van'a ait sıcaklık değerleriyle ilgili ise şu bilgiler verilmiştir diyor. Şimdi önce ben Samsun'un sıcaklık değerini bir bulayım. Sıfırın üstünde e, bir, iki, üç, dört. Zaten şu ortası beş olacak. Yani Samsun'un sıcaklık değeri beş santigrat dereceymiş artı. Sıfırın üstünde olduğu için. Sıfırın üstündeyse artı, sıfırın altındaysa evet eksi diyorduk arkadaşlar. Deniz seviyesinin üstüne artı, altına eksi diyorduk arkadaşlar. Diyor ki Adana'nın sıcaklık değerinin mutlak değeri Samsun'un sıcaklık değerine eşittir ve sıfırın altındadır demiş. Normalde e, Adana sıfırın altında olmaz ama hadi neyse. Şimdi sıfırın altı ve mutlak değeri beşe eşitse ne olacak Adana arkadaşımız? Bunu şaka olarak yazdık. Eksi beş derece olacak. Neden? Çünkü mutlak değeri beş olan ya artı beş var, ya eksi beş var. E, sıcaklık değeri sıfırın altında olduğuna göre eksi beş olmak zorunda. Edirne'nin sıcaklık değeri Samsun'dan yedi derece düşüktür demiş. Şimdi Samsun'un sıcaklık değeri beşti. Ben buradan bir beş derece geldiğimde sıfıra gelecek. iki derece daha düşersem o zaman Edirne eksi iki derece olacak. Van'ın sıcaklık değeri Samsun'dan beş derece fazla demiş. Bu beş dereceydi zaten. beş derece daha yukarı çıkarsam Van arkadaşımızın sıcaklık değeri de on santigrat derece olur değerli arkadaşım diyorum. Ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Tekrar ediyorum, eşim Adanalı. Adana'da yazları yaşıyor hocam. Çok sıcak. Eksik olma şansı yok ama hadi şakamızı yaptık, geçelim. Bir sonraki soru diyor ki Falan filan falan filan sayıları vermiş bana. Tam sayıları veriliyor diyor. Buna göre pozitif tam sayıları, negatif tam sayıları sırala. Gelir mi? Gelir. Çünkü siz tam sayıların sadece başlangıç kısmını görüyorsunuz. Yani sayı doğruda nasıl gösterilir? Hangisi büyüktür? Hangisi küçüktür? Başka bir şey gelme şansı yok zaten sorunun. Pozitifler artı değerli olanlardı. Negatifler eksi değerde olanlardı. Eğer bir işareti yoksa biz onu artı olarak kabul ediyorduk. Mutlak değer dışında sayılar pozitif çıkıyordu. Bunları unutmuyoruz. O zaman pozitiflere bir on yedi yazdım. Sonra beşi yazdım. Sonra yirmi üçü yazdım. Tamam. Başka pozitif yok. Burada eksi dokuzu yazdım. Sonra eksi biri yazdım negatife ve eksi kırk ikiyi yazdım. Bunlar da gitti. Sıfır kaldı. Sıfır pozitif mi negatif mi? Evet hocam. Sıfır ne pozitif olarak kabul ediyoruz ne negatif olarak kabul ediyoruz. Bir işareti yoktur. Yani nötrdür diyoruz. Başlangıç noktasıdır diyoruz. Ve hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Demiş ki A tam sayısının mutlak değeri dörtten küçük olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri yazınız demiş. Şimdi siz burada şöyle bir eksiklik yapıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz demeyelim de eksik bırakıyorsunuz soruyu. Şimdi dörtten küçük dediği için sen üçü alıyorsun, ikiyi alıyorsun, biri alıyorsun ve sıfırı alıyorsun. Çok güzel. Ve burada bırakıyorsun. Değerli arkadaşım, eğer sana bir soruda mutlak değer diyorsa aklına iki şey gelecek. Pozitif ve negatif de gelecek aklına. O zaman bu üç dörtten küçükse eksi üçün mutlak değeri de dörtten küçük. Eksi ikinin mutlak değeri de dörtten küçük. Eksi birin mutlak değeri de dörtten küçük. Yani benim toplamda yedi tane arkadaşımın mutlak değeri dörtten küçüktür diyorum. Ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıdaki sayı doğrusunda K noktasının eksi altıya uzaklığı dört birim. Şimdi ben buradan eksi beş, eksi dört, eksi üç birbirine yakın yaptık. bir, iki, üç, dört adım gelirsem nereye gelmiş olacağım? Eksi ikiye. O zaman K değerim eksi iki. O cepte. Şş, rahat. L de buradan üç birimmiş. bir, iki, üç birim geleceğim. dört, üç. Bu arkadaşımız da artı ikiymiş. Bu da tamam. K noktasının L noktasına uzaklığını soruyor. Şimdi bir kere benim ortamda sıfır var. Eksi ikiden sıfıra bir iki birim var. E sıfırdan da artı ikiye bir iki birim var. Yani toplamda dört birim uzakta olur diyorum. Hiç arkama dönüp bakmıyorum bile. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Hemen şöyle azıcık kaydıralım. Demiş ki aşağıda dört sayıdan üçü verilmiştir diyor. Birinci sayım eksi yedi, ikinci sayım artı dört, üçüncü sayım eksi üç, diğerinin ne olduğu belli değil. Dördüncü tam sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Şimdi dikkatli inceleyelim. Birinci tam sayı silinirse yazan sayılar arasında en küçüğü olmaktadır. Bir dakika. Şimdi ben bunu silersem eğer eksi yediyi sildiğimde bundan sonra gelen en küçük sayı eksi üç ama bizim en küçük sayımız Olmaktaymış dördüncü sayı. Birinci sayı silinirse. O zaman dördüncü sayım benim ya eksi altı ya eksi beş ya eksi dört olacak. Çünkü bundan sonra eksi üç var. Bu tamam. Sınırımı koydum. üçe kadar indirdim. Üçüncü silinirse diyor, geriye kalan tam sayıların mutlak değeri alındığında en küçük ikinci sayı olmaktadır diyor. Şimdi hocam üçüncü sayıyı silersem burada bir eksi yedi var. Burada da bir artı dört var. Şimdi ben bu arkadaşların mutlak değerini alırsam bu yedi olur. Bu da dört olur. Şimdi dördüncü sayı diyor ikinci sayı olmaktadır en küçük. Şimdi bu arkadaşımız en küçük. O zaman ikinci olacaksa burada beş ya da altı mı olmak zorunda bu arkadaşın mutlak değeri? O zaman ya eksi altı ya eksi beş olmak zorunda. Dolayısıyla eksi dört de çöpe gitti. ikiye indirdim. Dördüncü tam sayının kaç olabileceğini işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Dördüncü tam sayımız ya eksi altı ya da eksi beş olur diyorum. İki farklı ihtimal vardır diyorum. Ve sorularımı vallahi bitiriyorum. Arkadaşlar kümeler ve tam sayılarla ilgili elimden geldiğince farklı soru tipleri çözmeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda tamamen kesirlerle ilgili sıralama, toplama, çıkartma, çarpma, bölme, tahmin hepsiyle ilgili karışık soruları çözeceğiz ve yazılımıza hazır bir hale geleceğiz diyorum. Ve yüzümüzü alacağız inşallah diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve düzenli bir şekilde soru çözerek ders çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.